Millet bilmiyor ki hacım. Bu ne ya?
Hapşırmaktan silah alamadım. Dengem şaştı. Sağdan bomba roket atıyorlar.
Fark ettim o roket atanı.
Bize mi attılar onu? Bize de niye atsınlar baba ya? O M4 var, hiç söylemeyin.
Şimdi bıraktım kankam. Biri geliyor herhalde.
Harbi mi?
Evet.
Nerede hacım?
Renk attığım yerde.
Yerin altında olmasın?
Olabilir.
Patlama sesi geldi miydi az önce?
Duymadık roket sesi.
Hatırladığım kadarıyla bunun çıkacak yeri yok. Ya da var mı?
Bak benim olduğum yerde bayraklı kubbe var.
Aynen aynen. O geçen çıktı vurduk ya adamları orada. Bana bir ana bir 30 tane 556 atabilir misin? 30 hiç yok.
Kanka hiç yok vallahi, oraya bıraktım.
Tamam.
Reload yapıyor, patlatıyorlar beni.
Buraya.
Arkadan kar deniyor Niari. Kubbeye gir.
Nereye patlattılar Özkan?
Kanka bilmiyorum da. Biri yakın kar 98'e çok kötü çaktı bana bak. Dikkat et.
Tam da nereye patlattılar?
Yürüyorlar bak.
Geliyor, buradan gelecek. Hiç ses çıkarma.
Çıkarlarsa
Alt tuşuyla bak. Geri mi kaçtılar?
nereden çıkabilir ki bunlar? Şurada bir yer var ya bak, şuradan çıkmasınlar Niari işaretlediğim yer.
Bakıyorum. O kadar düşük bilmiyorum.
Şura.
Oradan geldiler galiba, geldilerse de. Şu karatan nereden attı karıya?
Ta tepelerden mi attı?
Herhalde. Tam göremedim.
Altımızdalar. Özkan. Sen geldiğimiz kubbe var ya.
Evet.
Orayı tut. Ben de burayı tutuyorum. Duydun mu?
Tamam kanka.
Kanka plan değişti.
Bana sıkan kimdi?
Arkadaşı.
Geri sal yere. Yere sal yere. O değil arkadaş. Dışarıdan kar atıyor bak.
Tamam. Arkadaşı da öldü. Lootlayalım gel.
Tamam.
M24'ü var Özkan. Geçeceksin.
Kanka. Al ben sen yap lootunu ben yaparım. Bana da bırak birkaç bir şey. Oğlum arkadan bana başkası sıktı işte ben biliyorum ya. O kar 98. Orada kayada bak.
Halacım ne var ne yok al. Numara yapalım.
Kanka sağlık eşyası varmış kit.
Var.
Bana bir tane kit atsana. İstiyorum.
Bende bayağı var. Gel bu al, burada da var. Hacım senden bir ricam var.
Evet.
Lazer verir misin bana, lazer görüş?
Yok ki valla. Holo vardı orada alamadım. 2x ile 3x var.
Harbi mi lan?
Şerefsiz ya. Lavuk. Bak gördün mü? Duyuyor musun sesleri? Kayadan çok küçük pikliyordu. Geçeyim mi Selere'ye?
Geç kardeşim. Ben adamların çıkacağı yeri iyi şey yaptım ya. Da bunlar fake atmıyorlarsa eğer. Özkan, Özkan.
Bir de şuradan şu bir seviye bir armor bulayım ben ya.
Benim armorum da yanık Özkan komple.
O suya iniyor kanka.
Arkadaş
Denize iniyor burası. Gel gel. Gel. Buradan çıkarız gel.
buldum. 2 seviye armor buldum. Tamam. Şimdi
Burada da SLR var. Burada da SLR var.
her türlü çatışırız onlarla.
Ben de sıfır kask aldım. Ama dürbün yok benim ya ikinci silah.
İstersen sana 2 vereyim.
Hacım burayı patlatmışlar. Yok kalsın sen de şimdi onu.
Kanka benim AK'de 2.
Adamı gördüm.
Sıkıntı yok yani.
Şu karşı dağda, karşı dağda. Özkan çıkma çıkma. Özkan çıkma. Özkan sinir oldum. Özkan çıkma. Özkan çıkma.
Kanka ben
Arda arda atıyorlar Özkan ya.
yağlardım onları da.
Arda arda atıyorlar Özkan ya. İki tane kurşunu arda arda bana atamaz kimse ya o mesafeden. Attı önümüze drop ya.
Bakıyorum. Önümüzde valla.
Fazla fazla 2x'in var mı senin?
Benim AK'deki 2'yi vereyim istersen.
Fazla mı oğlum o? Fazlaysa ver.
Ya kanka ayrı saç kullanırım ben, önemli değil. Şeyde SLR'de 3 var.
Ha, SLR'da 3 var. Hacım sen al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, taarruza gireceğiz çünkü, al bunu. Adamlar tepede drop'u görecekleri şekilde ilerlerler. Bende bayağı sis bombası, gaz bombası var.
Bende bir tane sis var.
Şu anda bizi görebilecekleri noktanın dışındayız. Şunları bir yağlasak olur mu? Çok gıcık oldum Özkan.
İnşallah.
Senin geçen o uzaktan sıkanlara gıcık olduğun olay var ya. Aynısı oldum Özkan.
Aynen onun gibi değil mi?
Aynen. Bak burada kit var Özkan. Alır mısın bunu?
Var var ya, al sen al.
Alamıyorum, yer yok. 6 tane kit var bende.
Tamam kanka. Bende 3 tane kit var. 3 tane boost var. 7 tane bandaj var. O kim ya?
Arka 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 hiç bakma. Çok uzak arka. Bak drop buraya indi. Bizim birinci görevimiz adamları yok etmek. Drop almak değil. İkinci görevimiz drop almak. Adam geliyor drop'a. Nak.
Manchester Lotto Yankees'i gördüm.
Şu aşağı şey
Hadi bak bir daha. Vallahi baktı.
gideyim mi?
Winchester'la vurdu. Hayata kanka.
Canı bir kaldı. Canı bir kaldı onun.
Ona o Winchester var ya.
Öldüler.
Helal be. Arka atıyor. Sen al şu drop'u, ben şu arkaya bakayım.
Hacım Groza var.
Yaklaştılar bize.
Alıyorum.
Al al.
Lazer görüş lazım ama bana. Kullanamam yoksa. Çok seri bana lazer bir şey atman lazım.
2x var kanka, vallahi yok. Adamları lootlayalım gel.
Tamam. Şu silah çıktığı günden bildiğim güne kadar lazer görüşsüz kullanamıyorum Özkan.
Ben de kanka.
Biliyor musun? Yani iyi silah, hoş silah, eyvallah. Fakat işte. Hacım ben de bu arada 7.62 var mı orada?
Bende çok var. Sana ben istemediğin kadar atarım.
Tamam.
İstemenden yeter.
Bu arada şunları al. Bak yere bir sürü şey attım. İstiyorum kardeşim.
Hop drop yedim ya be. Pink çoğaldı. Düzeldi. Dur gazoz içeyim, atacağım hemen. Dön bana.
Tamam.
Al kanka. Al kanka, bir daha atacağım. Tamam.
Buslarını fulle.
Şu arkadan bize denediler ya. Bak onlar yakınlaşacak yalnız.
141 tane yedekte var şimdi Groza'mın.
Benim de 140 tane var kanka. Dönüp atıyoruz. Naklıyoruz.
Şu an birinci önceliğimiz hayatta kalmak. Yani önce can güvenliği. Adamlar önümüzden çıkabilir mi? Bir değerlendirme yapalım. O az evvelki uzaktan atanlar. Açıklık önümüz. Nasıl yapalım?
Burada azıcık duralım. Şöyle bir bekleyelim.
Azıcık bekleyelim. Gitmelerini bekleyelim. Sandalyemi düzelsem vurulur muyum?
Ben varım ya, ben varım kanka. <clears throat> Dikey ön kabzaya bak lan Groza'daki.
Değil mi kanka? Kendinden
Süpresör takınca yok oluyor amına koyayım.
süpresör takınca süpresörden tutuyor değil mi?
Evet.
Ve sanki o zaman tepmesi değişiyor.
Evet. Bunu belirtmemişler ama oyunda da biz.
Ya bize de öyle geliyor olabilir ama. Bilmiyorum ama. Kankacığım ben bu koltuğu bak görüyor musun bak.
Kıracaksın mı?
Şu an oturamadım ki kanka. 11 kişi kaldı ya.
3 saniye ufak ufak.
Sağdaki adamlar hala pikliyorlar.
Özkan o bize bakar gibi hareket yaptı Özkan az önce.
Çatışanlar mı?
Hayır hacım hayır. Şuradakiler. Çatışanlara gidelim mi? Alalım mı kill iki tane?
Hadi arkalayalım mı oradan ya? Bir şeyler yapalım.
Sen dediğim tarafa da dikkat et ama, tamam mı bir yandan? Dediğim tarafa dikkat et bir yandan. Hacım dur yavaşlayalım. Adam önümde.
Kahrımdan öldür o. Yankisi yok. Yankisi de çatışmaya girdi.
Hacım çok kötü sprey attım. 7.62 yetmeyecek sanki ya. Uzaktaki piçler. Gel Özkan, gel Özkan.
Ya dübürlerim onları ben de.
Şu aşağı kaya var ya. Bak siz o piçler ya. Hiç sıkma sıkma, hiç karşılık verme. Hiç verme.
2-7. 2-7 2 Niari'ye.
Uzaktaki şu sağdakiler var ya, onlar salça olacak bize.
Daha bir daha sıkmaz o.
Ondan korkuyorum ben.
Bak. Şu uzaktakiler salça oluyor işte bak. Boşuna sıkıyorlar. Hemen bak ben baktım kaçıyor.
Şu baktığım yer var ya, baktığım yer. Oradan adam gelecek bak. Baktığım yerde. Kit var, flash bombası var. Aşağıya patlatıp yerin altına sığınabiliriz. Bir tane patlayıcı atsana aşağıya.
Patlat. Patlayıcım yok. Bak. Şu atana kanka. Uf öyle bir head yedi ki. Bir daha onlar uzaktan sıkamaz.
Çık Özkan çık, roket atacağım. Roket atacağım.
Tamam hazır dursun kanka orası.
Aha. Sütten ağzımız yana yana yoğurdu üflüyoruz ha kanka.
Artık yapacak bir şey yok. Hazır bekleyeceğiz. Şu uzaktan bize deneyenler yok.
Hazır kıta.
Tırıvırı oldular.
Şu susturucuyu takar mısın lütfen SLR'ına?
Kanka o zaman sana flash hider atayım. Ya da Grozan atak.
Aa o susturucu Groza içinmiş.
Aynen.
Ben pardon.
Tak kanka.
Kaç tane 762 var? Bende 100 tane var yedekte.
Bende de 115 tane var. At, iste atayım ister.
Ne fark etti ki? Sana da lazım ya.
Aynı zaten aynen aynen. Şu molotofu ben alırım abi.
Al abi al.
Aa gördüm salağı.
Hacım
Kanka ses veriyorum ama.
3 kişi kaldı. Haydi bakalım. Şu buradalar abi.
Gel.
Nasıl bir KS kanka?
Kanka aynı anda gördük sıktık ya.
Aynen.
Molotov çakacağım oraya.
Aa, oyunum dondu.
Çok güzel molotov attım.
Naklanmayalım.
Bir daha nak. Üstte.
Başkası mı bu?
Aynen yok kaldırdı arkadaşını. Tam kaldırdı ben düşürdüm.
Ha okey. Helal kardeşim.
Burada geldi benim yanıma.
Soldan geliyor. Kendini riske atma. Hacım kendini.
Bu kim? Niari bu uzaktaki ya tek olan. Niari ben safe'teyim biliyor musun?
Yanıma atla. Yanıma atla. Atla yanıma. Gel. Dur hacım. Bilerek yapıyor, bekle. Tek kalmış zaten.
Ben görüyor musun? Nakla şunu ya. Salak oldu salak ya.
Günün ilk maçı, ilk win'i.
Bir kill de olsa win win'dir.